Gözüm kara, başım dik, ödedim bedelini kara sevdanın. Yemin eden biri vardı aşkı üstüne, kuşaklar konuşacaktı, and içmişti. Ömür boyu yıkasam yüreğimi çıkmaz bu aşkın lekesi.
Orası Seyhan.
Aşk olsun.
Çok fenasın.
İnanılır gibi değil. Basın toplantısının ortasında ağza alınmayacak galiz bir küfür savurdu Yıldız Tilbe.
Orası Seyhan.
Ha?
Orası Seyhan.
Muhabir Seyhan Erdağ şokta.
Şaka olarak kabul ediyorum.
Öyle mi? Ben de sorunu şaka olarak <laughs> alıyorum.
Yani sorun
Öyle mi?
Haberci mümkün olduğu kadar alttan almaya çalışıyor.
Ay, o şaka olarak kabul ediyorum. Yoksa
E değilsin yani. Olmadığını biliyorsun herhalde. <laughs> Allah Allah.
biliyorum da hani böyle bir bu kadar insanın içinde.
Boş ver onları.
Oh, evet, dün bir misafirim vardı. Misafirim bana şunu sordu. Dedi ki sen bu nefret ettiğin insanlara, yani bu aptal, tembel, gerizekalı dediğin insanlara yapmaları gereken şeyleri daha güzel bir dille açıklasan, daha kibar, daha naif olsan daha iyi olmaz mı diye bana sordu. Ben de ona bu podcast'te <laughs> anlatacaklarımı anlattım. Burada anlatayım ki bir daha biri sorarsa bunu onun kafasına atabileyim bu podcast'i diye bunu kaydediyorum. Şimdi birincisi, benim gibi insanların yani kimseyi kurtarmak istediği falan yok. Herkesin ne olacağı belli, devranın nasıl geldiği belli, nereye gittiği, ne kadar gideceği belli. Bunları değiştiremeyeceğimizin farkındayız. Sadece şöyle bir şey var. Bu aptal insanlar aralarındaki bu abuk yaşamı o kadar normalleştirmiş durumdalar ki biri çıkıp iyi bir hayat yaşamanız için çalışmanız gerekiyor dediğinde <laughs> onun bile başına üşüşebiliyorlar yani. O nasıl öyle, sen işte sen nasıl böyle diyorsun, işte her insanın hayatı farklı, her böyle, her şöyle. Yani bu kadar belli bir şeyi söylediğinizde bile size muhalif olabiliyorlar. Şöyle bir şey var şimdi, ben kendi adıma bu insanlardan neden nefret ediyorum? Birincisi hayatını sevmiyor. Öyle bir hayatta gerçekten sevilmez. Bok gibi bir hayatı var. Yani 5 kuruş para kazanmıyor. Kenarda bisikletinin lastiği patlasa lastiğini yaptırabilecek para yok. Maaştan maaşa ya da işte harçlıktan harçlığa yaşıyor. Her neyse, hiçbir hayat güvencesi yok. Hiç yani değil bundan bir sene 10 sene sonrasını, bir saat sonrasını bile düşünmüyor. Başına gelenleri sanki hak etmediği bir hayatmış gibi yorumluyor. Hem de biri sana sen aptal, tembel bir insansın dediğinde de işte neden bana bunu daha güzel bir dille açıklamıyorsun? Bir kere sen zaten çukurun içindesin.
Benim içeriği sunma şeklime takılmaman lazım. Sen çünkü çare araman gerekiyor. Ama hala çare aramadığın için işte tereyağında kıl arıyorsun. Ne ya da bokunda boncuk arıyorsun yani. Bana diyorsun ki daha güzel bir dille ifade et. Ha, etmeyeceğim sana daha güzel bir dille ifade. Çünkü sen daha güzel bir dili hak eden bir insan değilsin. Sen önce de ki aa ben de bir insanım, benim de bir iradem var. Artık canımın çektiği şeyleri yapmak yerine düşünüyorum. Acaba bunu yapmak benim için iyi mi? Ona göre onu yapıyorum. Ben de bir insan oldum diyeceksin. Ben de sana diyeceğim ki aa kardeşim tebrikler, sen de bir insan olmuşsun. Artık o zaman ben seninle konuşacağım konuları, iş mi konuşacağız, arkadaş mı olacağız, aşk mı yaşayacağız? Doğru bunu yani seni bir iradesi olan bir canlı olarak ele alıp seninle bunları düzgün bir şekilde konuşabileyim. Eğer sen o çukurun içinden bana bağırırsan ben de senin üstüne tükürürüm. Zaten çukurun içindesin. Ya da biraz daha toprak atarım ki orada boğul diye yani. Benim senin için yapabilecek bir şeyim yok. Ben kimsenin babası falan değilim yani. Babası, amcası, dayısı değilim. Biri orada lik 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 konuşacak. Ben de gideceğim ona diyeceğim ki aa ya böyle diyorsun ama gerçekte böyle değil. Gerçekten Bitcoin almalısın. Lütfen yalvarıyorum Bitcoin al. Ya alma. Lütfen bak, içinizde en ufak bir kuşku varsa, Bitcoin'in ne olduğuna hala aklınız ermediyse almayın zaten. Çünkü bunlar bir insanın sizi ikna edebileceği şeyler değil. Sizin şurada kaç? Şurada bir 20 TL var. 20 de bayağı da TL'm var. Bunlara Bitcoin alın. Burada biraz nakitim var. Bu paralara bakıp demeniz lazım ki işte bu cebimdeki para benim eriyor ya, acaba ne olacak? Hani bunu kendiniz düşünmeniz lazım. Benim yani birine Bitcoin almasını rica etmem kadar saçma bir şey yok. Bunu kendin düşüneceksin. Diyeceksin ki ben diyeceksin sucuk alıyordum ya da pastırma alıyordum. Kilosu 700 liraydı 2 ay önce, niye şimdi 1000 lira oldu? Sen bunu düşünüp gidip borsadan fıstık AŞ hissesi satın alıyorsan sen zaten kaybeden bir insansın. Yani sen bir loser'sın. Benim sana <laughs> yapabileceğim bir şey yok yani o noktada. Sen çünkü hala bir kaybedensin, çukurun içindesin ve hala disiplini, düzenli çalışmayı, birikim yapmayı reddediyorsun. Hala bir yerden bir vurgun yapma derdindesin. Ya bu yüzden de kaybediyorsun. Benim sana ne kadar kibar, naif, nakit para da elimi yıkayayım. Yani benim sana bunu nasıl dille, nasıl bir şekilde, hangi unvanları kullanarak anlattığımın bir önemi yok yani. Sen çukurun içindeysen bunu sana ben nasıl ifade edersem edeyim, ben senden daha iyi bir noktada olduğum için senin yararlı şeyi havada kapman lazım. Sen hala bahane buluyorsun kendine. İşte Emir söylediklerin doğru ama bunu bana iyi bir dille ifade etmiyorsun. Yani onu da sen yap. <laughs> Sen de mesela yani başla sıfırdan ya da eksiden sonra artıya gel. Artıya geçtiğinde sen eksideki insanları daha güzel bir dille anlatırsın.
Eğer öyle bir şey mümkünse. Biz ne birine yardım etmeye çalışıyoruz ne birinden yardım istiyoruz. Diyoruz ki kendi ayaklarınızın üzerinde durmadığınız için rezil bir haldesiniz diyoruz. Yani çünkü tamam dünya kötü, yaşamak zor, işte kaç 180 tane itibari para var, onları çoğu sektörde kullanmak zorundasınız falan filan, evet. Ama özellikle benim akranlarım da, yani bu Z jenerasyonu da ekstra tembel insanlar. Hani ihtimalleri daha da boktan hale getiriyorsunuz. Sonra da oturup işte ama öyleydi, ama ben şu partiyi istiyordum, o parti seçilmedi, bu parti seçilmediği için işte gideceğim oy vereceğim, işte bir tur olacak, iki tur olacak, işte üç tur olacak, dördüncüde de ben sekeceğim, işte oraya gideceğim, böyle yapacağım. Yani sürekli bir bahane hali. Biri size çıkıp sen çalış, işte sen çalışmadığın için böyle bok gibi bir hayatın var dediğinde de ama işte çok çok kabasın. Ya ben kabayım. Ben sizden nefret ediyorum zaten yani. <laughs> Bunun benim sakladığım bir şey yok ki. Ben tembel insandan zaten nefret ediyorum yani. Kemiğimle, iliğimle, kanımla nefret ediyorum yani. Ben size yardım etmek istemiyorum zaten. Ben olanı söylüyorum yani. Siz zaten neyi tavsiye olarak bekliyorsunuz? İşte ellerini akşam 7.30 olunca 3 kere çırp, işte ertesi gün zengin olacaksınız gibi tavsiyeler arıyorsunuz yani. Bir disiplin edinme, bir şeyi canın istemese de yapma, para kazanmasan da o an yapma, bugününü yarın için feda etme gibi bir refleksiniz sizin yok zaten. Ben sana onu söylesem, desem ki işte şöyle bir shitcoin var, bugün 1 liradan al da yarın 15 lira olacak da falan desem dersin aa Emir çok teşekkür ederim, bana ne kadar yardımcı olduğunu bilemezsin. Ama söyleyince sen bir gerizekalısın deyince hayır ben gerizekalı değilim işte görüyorsun herkes böyle. Çünkü herkes gerizekalı. <laughs> Yani bu seni daha iyi bir noktaya geçirmiyor ki. Yani dediğim gibi özet olarak zaten tüm bunlar, bu zihninizdeki özgürlük ateşi sizin kendi kendinize yakabileceğiniz, körükleyebileceğiniz bir şey. Biri size anlattı diye siz artık özgür düşünen, hür akıllı, hür zihinli bir insan olamazsınız yani. Bunu düşünüp etrafınıza bakıp ya yani acaba ben de bir kırbaç mı vurulmuyor bana, hani bir o mu eksik, <laughs> kendiniz düşünmeniz lazım. Ben bunu size kibar ya da kaba anlatmışım fark etmez yani. Of ya.